Ulusal egemenlik öyle bir ışıktır ki onun karşısında zincirler erir. Taç ve bahtlar batar, yok olur. Bugün çocukların bayramıdır. Çocuklara bayram, meclise selam.
Dünya Çocuk Günü. Rengimiz farklı olsun, ayrı olsun dilimiz. Ne de olsa dünyamız, ortak gezegenimiz.
Aynı kıtadan gelip hep el ele verelim. Büyüklüğe barışı hep birlikte gösterelim.
23 Nisan Dünya Çocuk Günü. Silahlar gece olsun, çiçekler ise gündüz. Kinleri çoktan sildik. Hep bir olsun gücümüz.
Aç kalmasın çocuklar şu üç günlük dünyada, bir dilim ekmeğini gel bölüş lokma lokma.
23 Nisan Dünya Çocuk Günü. Sevgi ve dayanışma ortak ilkemiz olsun. Sağlıklı ve özgürce gönüller sevgi dolsun.
Küçük hanımlar, beyler, sizler geleceğin bir yıldızı, bir gülü ve ilk ışığısınız. Memleketi asıl ışığa boğacak olan sizlersiniz.
Türk milletinin geleceği. Bugünkü çocukların doğru görüşü ve yorulmak bilmeyen çalışma azmi ile büyük ve parlak olacaktır.
Atatürk'ün armağanı olan bu bayramı doyasıyla yaşamalıdır. Çocuklara bayram, meclise selam.
3 Nisan, yurdu koruyan, yarını kuran, sen ol çocuğum, ektiği unut, yeni yolu tut, Türklüğe umut sen ol çocuğum.
Ulusal egemenlik öyle bir ışıktır ki onun karşısında zincirler erir, taç ve tahtlar batar, yok olur.
Bugünün küçükleri yarının büyükleridir. Özgürlüğünde, eşitliğinde, adaletinde dayanağı ulusal egemenliktir. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın 100. yılı kutlu olsun. Evde kal Türkiye'm.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün 23 Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan. Yoksa tutsak olurduk biz inan. Bugün 23 Nisan. Hep neşeyle doluyor insan.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü saygı ve minnetle anıyoruz.